Hz. İbrahim Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak rivayetler içerisinde sayısal olarak en düşük olanı 125 sene evlat istemek hususunda Hz. İbrahim'i bekletmiş. Ve o bu konuda hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmamış ve hep Cenab-ı Hakk'a yalvarmış ve yakarmış. Bunu neden söyledim? İstiğfar etmeyi, Cenab-ı Hakk'a yalvarıp bağışlanma dileme, huzura çıkıp acziyetini ortaya koyma ve Cenab-ı Hak'tan bu hususta dilenme, yalvarma, yakarma, tırnak içinde söylüyorum, kulluğun ta kendisidir ve Cenab-ı Hak bunu kulundan beklemektedir. وَاَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ. İlk insan Hz. Adem Aleyhisselam'ın içine düştüğü ilk hata ve ilk karşılaştığı gerçek de budur. Cenab-ı Hakk'a istiğfar etmek, ondan ettiği günahtan ötürü bağışlanma dilemek. Dolayısıyla kitabın bize gelmesinin, Cenab-ı Hakk'ın bizleri muhatap almasının Hud suresi ayetleriyle söyleyecek olursak, ilk ortaya koyduğu gerçek veya ilk sağlaması gereken gerçek bir olan Allah'a ve bu hususta ona hiçbir şeyi ortak koşmaksızın, onu ortak görmeksizin yalnızca ona ibadet etmek ise, ikincisi de ondan istiğfar etmek, bağışlanma dilemektir.
Furkan suresinin son ayeti var hocam. Kul mâ ye'ba'u bikum Rabbi levlâ dua.
Estaizu billah. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum. De ki Rabbim sizi ne etsin, ne yapsın? Levla duaukum. Duanız olmasa. Demek ki Cenab-ı Hak kuldan yana beklediği en büyük şey dua. O da ibadetin kendisi zaten. Yani namaz ve diğer bütün ibadetlerimiz dua kapsamı içindedir. Hazreti Peygamber "Ed-dua'u huvel ibade." O zaten ibadettir. Dua nedir? Kelime manası itibariyle çağrı demek. Çağırmak. Davet diyoruz ya Türkçe'de bir yere seslendiğimizde, çağrıldığımızda. Dolayısıyla kulun sıkıştığında, kulun günah işlediğinde, kulun bunalıma girdiğinde, kulun acziyeti dolayısıyla, zaafları dolayısıyla içine düşeceği her türlü musibet, sıkıntı ve risk halinde çağıracağı, yöneleceği, imdat dileyeceği kapı olarak Cenab-ı Hak yalnız benim dediği ayetin girişinde en la ta'budu illallah ve akabinde de bana yönelik bu çağrılarınızın içerisinde en önemli kısmını istiğfar oluşturmalı. Çünkü siz şu haliyle pek günah işlemektesiniz. وَاَنْ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ, Rabbinizden bağışlanma dileyesiniz diye. Demek ki kul bağışlanma dilemeye yöneldiğinde haddi zatında şöyle düşünmeli. Şu anda ben anormal bir iş yapmıyorum.
Tam normal ve beklenilen işi yapıyorum karşı taraftan. Halbuki bizim hayatımızda bir iş yeri ortamı açısından düşünün, patrona çıkıp özür dilemek bir yanlıştan, eksiklikten ötürü yani çok ender olması düşünülen veya bir insanın içine düşmemesi gereken bir şeydir. Patron ona bak yani bu ne böyle geldin özür diliyorsun falan der ve bundan yani olmasın bir daha. Halbuki Cenab-ı Hak katında istiğfar etmek, Cenab-ı Hak'tan bağışlanma dilemek bir sonraki muhal olan bir şey değildir. Yani biz yine bağışlanma dileyeceksiniz. Bağışlanma dilerken nedamet ile bir daha günah işlememe kararlılığı ile ediyoruz ama bunu onun bir son olmadığını da biliyoruz. Çünkü Cenab-ı Hak bunu bekliyor. وَاَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ. Rabbinizden istiğfar edesiniz diye. Günah işledikçe de diye bir kayıt da yok. Çünkü günah işledikçe denirse o zaman yine günah işlenmemesi durumu gibi bir durumun söz konusu olması olurdu. Günah işlenmemesi gibi bir durum asla söz konusu değildir. Kitabı okuyanlar bu gerçeğin insan gerçeğiyle neredeyse eş anlamlı olduğunu bildikleri için onlar sık sık istiğfar eder, sık sık Cenab-ı Hakk'a dönerler. Şeytan günahlarını onlar ile Cenab-ı Hak arasına bir duvar olarak asla çekmeyi başaramaz. Ne kadar büyük günah işletirse işletsin, o kişinin Cenab-ı Hakk'a dönmekteki seriliğine engel olamaz. Kimler için söylüyorum bunu? Kitapla ilişkisi olanlar, kitaptan bilgisi olanlar. Bilgisi olmayanlar için de en küçük günahları Cenab-ı Hak ile aralarına perde olur. Onlar ile Cenab-ı Hak arasında barışık bir kalbe sahip olmayı engeller, küs olmaya küçük nedenleri şeytan onlara gerekçe olarak gösterir. وَاَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ. Rabbinize istiğfar edesiniz, yani bağışlanma dileyesiniz diye. ثُمَّ تُوبُوا اِلَيْهِ. Ve böylece ona dönesiniz diye. Ona böylece tevbe edesiniz diye. Bu ayeti kerimede istiğfar ve tevbe ardışık olarak anıldı. Aralarındaki tefavüte işaret eden yanılmıyorsam tek ayet. İstiğfar etmek Cenab-ı Hak'tan bağışlanma dilemek ise, çağrı ise, tevbe etmek bunun akabinde Cenab-ı Hakk'a dönmek. Yani istiğfar sonrası, bağışlanma dilemek sonrası o söz konusu ameller, yanlış amellerden vazgeçerek istikametini, yüzünü Cenab-ı Hakk'a dönmek. Zira tâbe kelimesinin bir manası da dönmek demektir, yüzünü dönmek. وَاَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ. Rabbinizden bağışlanma dileyesiniz ve sonra ona dönesiniz diye. ثُمَّ تُوبُوا اِلَيْهِ.
Böyle yaparsanız yumetti'kum, oradaki cezim deminki bahsedilen durumların gerçekleştiği takdirde, yani o şartın gerçekleştiği takdirde cevabın ne olacağı. Cenab-ı Hak kul yalnız kendisine ibadet eder ve bu hususta kendisinden başka hiç kimse de küçük yahut büyük hiçbir tanrısal güç öngörmez ise, her şey sadece Cenab-ı Hakk'ın elindedir derse, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim der. Sonra da istiğfar ederse, bakın bunları Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bize kalıp halinde öğretti. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bunu sık sık tekrar ediniz diyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta Miraç hadisinde Hazreti İbrahim'in bu ümmete bu ifadeye, bu kalıptaki bir tesbihata tutunmalarını, zira bunun cennet ağaçlarından biri ağaç olduğunu ve bu lafzayı, bu ifadeyi tekrarlamanın cennete ağaç dikmek gibi bir tasvir var orada. Hz. İbrahim tarafından söylenen. La havle ve la kuvvete, ne havl var ne kuvvet var illa billah. Ancak Cenab-ı Hak'ta ve ancak Cenab-ı Hak ile. Bunun dışında hiç kimse gram enerjiyi üretemez. Şu kainat, geniş kainatta en küçük bir alanda dahi en küçük bir düzeyde bir hareketi, bir tetiklemeyi oluşturamaz. Bunu hepsi Cenab-ı Hakk'ın elinde diye bütün kuvveti, bütün kudreti, bütün hareketi sadece Cenab-ı Hakk'a tahsis edip ondan bilmek. Birinci gerçek bu. İkincisi istiğfar. Bu da Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellemin bu ümmete sık sık öğrettiği estağfirullahal azim en kısa haliyle. Estağfirullahal azim, Ya Rabbi azim olan Cenab-ı Hak'tan bağışlanma diliyorum.